İstanbul'da 5 yıl önce yapımına başlanan Galataport İstanbul'a ilk turist gemisi yanaştı. Bulgaristan'ın Varna şehrinden gelen Sea Dream 2 adlı geminin 57 yolcusu seyahatlerini İstanbul'da tamamlayacak. Bir gece Galataport İstanbul'da kalacak gemi, limandan gemiye binecek 69 yeni yolcusunu kabul ederek bir sonraki rotasına doğru yola çıkacak. Kruvaziyer sektöründe seyahatlerin başlangıç ve bitiş noktası olan limanlar ana liman olarak tanımlanıyor. Seyahatini ana limandan başlayıp bitiren kruvaziyer yolcuları günübirlik gelen transit bir yolcunun 4 katı, şehre diğer yollardan gelen bir turistin ise 8 katı kadar alışveriş ve yeme içme harcamasına ek olarak konaklama ve uçuş harcaması yapıyor. Türkiye turizmine ciddi katkı sağlayacak olan Galataport İstanbul için Sea Dream 2 gemisi ana liman konumlamasının ilk adımı olma özelliğini taşıyor.